Kılıçoğlu Anadolu Lisesi. Onlarca eğitimcinin, yüzlerce öğrencinin paylaştığı coşkulu bir yaşam biçimi, bir takım kimliği. Paylaşarak hüznü, sevinci, umudu. Paylaşarak sevgiyi, düşünceyi, başarıyı. Kısaca paylaşarak hayatı. Kendisi olmaktan mutlu, kararlı, duyarlı, özgür ve özgüvenli nesiller yetiştirmek için. Yönetim, öğretmen, anne, baba. Hangi kimlikle bakarsak bakalım hepimizin ortak bir hedefi var. En iyiye ulaşmak için gençlere rehberlik etmek. Ulusal değerlerimizi evrensel bir vizyonla yorumlayabilmek. Bu, Kılıçoğlu Anadolu Lisesi'nin Atatürk ilkelerine bağlılık anlayışı, kuruluş ve varoluş felsefesidir. Öğrencilerine 1988 yılında kapılarını açan ve her sene yükselen bir ivmeyle başarılara imza atan Kılıçoğlu Anadolu Lisesi, Yenikent bölgesinde şehrin gürültüsünden uzak bir mekanda yer almaktadır. Oldukça geniş ve doğayla bütünleşmiş okul bahçemiz, 25 derslik, 2 laboratuvar, derslerin bilgisayar destekli sunulduğu bir teknoloji sınıfı, rehberlik servisi, müzik odası, öğrencinin dinlenebileceği geniş ve ferah kantinimiz, yemekhanemiz ve bu yıl kullanıma açılan spor salonumuz. Ders aralarında öğrencinin her tarzda müzikle buluştuğu Radyo Ekal. Biz farklıyız. Yetenekli, enerjik, coşkulu ve üretkeniz. Kılıçoğlu Anadolu Lisesi öğretmenliği ideal edinmiş nitelikli eğitim kadrosuyla her yıl derecelere imza atan başarılı öğrencileriyle farklı. Kılıçoğlu Anadolu Lisesi Okul Aile Birliği'nin etkinlikleri, Koruma Derneği'nin sonsuz desteği, özverili memurları ve gayretli hizmetlileriyle farklı. Kılıçoğlu Anadolu Lisesi vazgeçilmez takım ruhu ile sosyal etkinlikleriyle farklı. Öğretimdeki başarıları kadar sosyal faaliyetlerde de Eskişehir'de bir öncüdür ekal. Edebiyat ve sporda, satrançta her yıl gösterdiği başarılarla daima adından söz ettirmiştir. Tiyatro etkinlikleri, pop müzik ve halk müziği grupları, modern dans ve halk dansları ekipleri, okul bahçesindeki renkli panayırlarla gençlerin kültürel gelişimleri desteklenir. Her yıl gelişen etkinliklerimize Nisan ayında bir yenisini ekledik ve okulumuz adına konser düzenledik Osman Gazi Üniversitesi'nde. Yeni Türkü grubu okulumuzun misafiriydi ve içini ısıttık Eskişehirlerin Yeni Türkü'nün ezgileriyle. Kapımızdan güvenle giren, geleceğe gururla uğurladığımız öğrencilerimiz. Başarılarınızı doruklara çıkaracak merdivenin ilk basamağı, yüreklerinizi ısıtacak bir mum, geleceği aydınlatmada bir meşale okulumuz.